Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Rusya ile imzalar atıldı. Türkiye ihracat üssü oluyor. Değerli izleyenler, Viskoran İlaç Sanayi AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Öztürk Oran, Rus aşısı Sputnik V'ye ilişkin teknoloji transferleri ve Sağlık Bakanlığı'ndaki prosedürler bittikten sonra aşıya kullanım izni alınacak. Ardından Türkiye'de pilot üretim yapılacak ve seri üretime geçilecek dedi. Rus Gamaleya Ulusal Epidemiyoloji ve Mikrobiyoloji Enstitüsü'nün geliştirdiği Sputnik V adlı yeni tip koronavirüs aşısının Türkiye'de üretimini birlikte yapacağı Türk ortağı Viskoran İlaç Sanayi'nin Yönetim Kurulu Başkanı Öztürk Oran soruları yanıtladı. Oran 20 yıl aşkın süredir sağlık sektöründe ilaç üretimi yaptıklarını, dünyada ve Türkiye'de yeni çıkan ilaç, aşı, test ve kitlerle de ilgilendiklerini söyledi. Dünyada salgın ortaya çıkınca neler yapılabileceği konusunda çalışmaya başladıklarını ifade eden Oran, o dönemde henüz Türkiye'de yerli ve milli aşı üretiminin gündemde olmadığını belirtti. Salgın döneminde ilk defa Rusya'da Covid-19 aşısına ilişkin açıklamaların yapıldığını hatırlatan Oran, Rusya bu aşıyı diğer ülkelerde de üretmek istediğini açıkladı. Rus aşısını üreten Gamaleya Enstitüsü'nün Rusya doğrudan yatırım fonu bağlantısı var. Bu fonun şemsiyesi altında. Biz Redif üzerinden görüşmeye başladık. Görüşmeler belli bir seviyeye gelince 16 Ağustos'ta Türkiye'de anlaşma imzaladık. Anlaşmayı yaparken üretimin Türkiye'de yapılmasını önerdik ve talebimiz kabul edildi. Teknoloji transferleri Rusya'dan gelecek, üretim Türkiye'de olacak. Bir nevi yerli bir üretim olacak diye konuştu. Oran aşıyla ilgili Rusya'dan kendilerine ulaşan bilgi ve belgeleri gerekli incelemelerin ve prosedürlerin yerine getirilmesi amacıyla Sağlık Bakanlığı'na ulaştıklarını bildirdi. Rus tarafından aşı konusunda Türk firmalarla anlaştık açıklamasının ardından kamuoyunda bir merak oluştuğunu belirten Oran, biz ruhsat alana kadar anlaşmayı açıklamayı düşünmüyorduk. Şu aşamada üretim yerleriyle ilgili teknoloji transferlerinin peşindeyiz. Eş anlı olarak Sağlık Bakanlığı'ndaki prosedürler de yürüyor. Teknoloji transferleri ve Sağlık Bakanlığı'ndaki prosedürler bittikten sonra aşıya kullanım izni alınacak. Ardından Türkiye'de pilot üretim yapılacak ve seri üretime geçilecek ifadelerini kullandı.